Hepinize selamünaleyküm dostlar. Bir dakika ölüyoruz. Bugün sizlerle Minecraft serimize tekrardan başlıyoruz. Farklı dünya oldu. Şeyi de gösterdim başta, hemen gösterdiğim için. Şimdi hızlısından bir taş aletlerimizi yapıp köy bulmaya çalışacağız diyelim. Of, Vladimir var ya, en sevdiğim. Arkadaşlar oynamam, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Hani yorum kasma falan için değil. Ciddiyim. Sadece Minecraft oynam oynamıyorum. Eğer kanalıma izleyenler varsa farklı türde oyunlar oynamak istiyorum. Zaten bundan önce bir, büyük ihtimalle bir Valorant videosu atacağım. Onları da izlemeyi unutmayın. Destek olmak isterseniz de bir abone olursanız sevinirim. Şimdi hızına dediklerimizi yapalım yani. Madem o kadar diyorsun lan oğlum, taş kazma nerede ya? Abi sorry. Bak taş kazacağımız yerde de çakıl çıktı. Of, lavda ses geliyor. Bir düşsek direkt. Direkt pizza hardcore üç dakikalık video atsam ne güzel olur değil mi? Of. O boklu artık. Tahtaya boklu diyeceksiniz. Taş, hop, kazma, balta, küreye yetmedi niye? Çubuk yok. Yap, balta. Şimdi yaptık. İzleyin. Harika moment. Top. Türk Yusuf diyeceğim de Yusuf de Türk zaten. Siz öyle düşünün. Aha. Yemin ederim hiç C D bilmiyorum. Vallahi. Ama bok gibi bir köy lan. Bak. Hemen oraya gidelim abi. Hiç arkadaşlar kesim mesim yapmayacağım. Edit yaparım ama kesim olarak değil. Bu ne lan? Ha. Bu arada shader kullanmıyorum. Shader niye kullanmıyorsun diye soracak olursunuz. Shader bilgisayar kasıyor. Ama öyle böyle değil. Neyse işte. Of bak demirci. Ateş tüfekleri isterseniz yorumlara yazalım. Demir kılıçla başladık. Ekmek. Benim niye başarımlar gözükmüyor lan? Ha. Kapatmıştım, doğru. Arkadaşlar köyü yağmalayacağız. Niye? Köy bok gibi. Yalan. Bu ne lan? Lavımız beyazmış. <laughs> Neden bilmiyorum. Şimdi bir tane meşale ver bana. Of bandala.
Uf, taşım yok. Oo. Burası ölüme giden gizli yol. Gizli ama çok. Oyundaki taktikler. Çapa yaparsanız daha hızlı saman balyası kazabilirsiniz. Şimdi biraz boş yaptım. Hakkınızı helal edin. Biraz şu blok sesini kısayım. Dur. E, devam edelim. Şimdi küçük iç, içeriden bir video sesi geldi de. <laughs> Biri çok komik gülüyordu. İzleyin dedim. Bazen annem de bazen açıyor. Ne annem ya? Karıştırdım abi. Pardon. Pardon. Bir de hoparlörden açmış var ya. Öyle bir şey yok. Ne oluyor lan? Bak şimdi şu kelebekler nerede diye. Bir dakika. Ah. Bayağı fazla istedim, o yüzden mikrofonu kapattım. Tekrardan arkanıza helal edin. O bak şimdi demir golem taktiği. Korkmayacaksınız öncelikle. Korkanın çocuğu olmaz. Tak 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 tak. Dört tane yapıyorsunuz. Buraya çıkacak o enayi bak görüyorsunuz. Hop. Ben niye bu kadar iyi oynuyorum ya? <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Şimdi dört demir çıktıysa video like atıp abone olursunuz. üç demir çıktıysa beni abi o beş çıktıysa bildirimleri <laughs> benim bahane. Bok gibi köyden uzaklaşalım. Niye? Ben bu köye yerleşmem hocam. Ben sizin de aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. O bu arada kiraz ağacı da var. Şurayı göstereyim videoda. Bakarım sonra. Şimdi madene girmemi bekliyorsanız hemen girmeyeceğim. Bir, biraz bir köy bulayım bir tane. Bu ne lan? Bu tohum mu? He, uzun tohumlardan. Sanki bir texture pack bozuk gibi. Neyse. Herhalde değildir. Ee, bari avcılık yapalım. <coughs> Şöyle biraz sıkıcı olabilirim. Kusura bakmayın. Yayın açabilsem yayın açacağım. Kameram yok. Yani kameram olsa yüzümü de gösteririm. O yüzden beş yüz abonede yüzümü göstereyim ha. Belki. <laughs> Ama şart koşmadım ha. Öyle söyledim yani. Şakasına sanız.
Şu karakterin de karizmaya bakar mısınız? Benden yakışıklı. Gerçek hayatımda böyle yakışıklı değilim. Gerçek hayatımda kafamda taç yok zaten de. Pelerin de yok. Ben ne biçim cümle kurdum. Anladınız siz. Bu ne lan? Şimdi inşallah bulacağız. Yani şu an gezmekten başka çarem yok. Stop bulup kesiyorum ben burayı ya. Bulunca ben orayı göstereceğim. Arkadaşlar köyü bulacağım dedim de. Ben bunu bulacağımı bilmiyordum. Şimdi dur. Bunu da koordinat alacağız tabi. Farm yapmak yasak olsun mu buna? Dedim belki yapmam. Hem hiç yapmam da. Ya şu lavdan da bu ne ya? Uf, bok gibi. Tuhaf olur. Bir saniye bekleseniz hemen bir tane ateş tipi açacağım. Biz arkadaşlar açtım. Allah shader'ı. <laughs> Shader yoksa biz de texture pack kullanırız dedim. Bir tane Dramatic Sky diye bir tane e, texture pack var. Onu açtım. En azından daha güzel gözüküyor. Şu suların dalgalanması şeyini yapacaktım da yapamadım. Dur. Hemen şunun sesini alayım. Nasıl alıyorduk F ikiden. Yorumlara yazın. <laughs> Bu arada ben şunları söyleyeyim, ondan sonra tekrar köyü ara arama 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 kaç kaç kaç. Ananı ne oldu lan? Oh, o arama koş işte. <laughs> Oh. Oh, dur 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 dur. Donale geliyor. Bunları da toplayayım ya. Ee, bilmiyorum ya. Yok, suyun alttaki hiç toplamaya uğraşamam. Oğlum bunlar parlamıyor ya. Niye? Oğlum bu. Çok oğlum diyorum, pardon. Oğlum. <laughs> Şimdi. Ben kesin burayı yine köy bulana kadar devam. Hadi size Allah'a emanet. Oho! Buldum. Neyse buldum. Şurada. Şurada. Oy, mükemmel köy. Niye oyun kastı? İşte oyun bile kaldırmadı bu kadar güzel bir köyü, harbi kasıyor.
Heh. Düzeldi. Gibi. İnşallah. Uf. Oy. Bak. Of. Böyle. Şu, şu evin ilk halini görüyorsunuz değil mi? Bunu biz ileride araya bir büyüteceğiz, bir büyüteceğiz şimdi. Öncelikle kapı koruması lazım eve. Onun için de odun lazım. Odun için de kırmak lazım. Kırmak için de balta lazım. Nasıl? Şimdi buraları zaten normalde darmadağın edeceğim ben. Gerek yok, durmayın. Boş yer kaplıyorsunuz. Ah. Tamam, yeter on bir tane. Sonra ya niye kasıyor lan? Ben şunu kapatayım bence ya. İyiyim, dramatik sıkayım. Bak kasmıyor artık. Arkadaşlar önlem olarak, ama ne önleme? Köylülerin eve girmemesi önlemi. Bunu bilmiyorsanız cidden önemli bilgi bu arada. Bak. Şu koydunuz ya bak. Dur. Buraya koymayacağız tabii, dışarıya koyacağız. Bunu koydunuz ya. Hem siz eğilmeden geçebiliyorsunuz, hem de köylünün kafası kocaman olduğu için beyinleri üst, üst düzey yani. <laughs> Olduğu için onlar da artık gelemiyor. Bak görüyorsunuz. Ama bunu da gariban bırakmayalım. Artık eve de gelmeye çalışmasın. Burası bizim evimiz. Süslememiz lazım. Bozmadan da süsleyebiliriz. Daha iyi mantık. Hmm. Nasıl yapacağız onu ya? Bok gibi oldu. Arkadaşlar bence düzeltelim. Tamam, video durulu değil. Şimdi şuraları bir düzgün kazacağım yani. Azıcık da olsa. Taktiksel bilgi vereceğim burada. Şimdi dört tane aldık. Kırık taş basamağını yaptık. Şurayı da kalalım. O. Bu ne lan? Hepsi Amerikan oyunları. <laughs> Şaka. Şurayı bir kapatalım bence. Tamamdır bak. Sonra burayı da kazıyoruz. Burayı da. Burayı da. Burayı da. Daha da kazmıyoruz. Yerleştirdiniz ya burada. Kapattınız. Yatağı aldınız. Pat. Oy. Taş. İşte böyle de yapabiliriz. Şimdi bir tane daha bu arada bana em, yatak lazım. Çünkü yatak bir tane üstünüzde her zaman taşıyacaksınız hardcore'da. Neden? Önemli. Bana sorma yok. Kendimiz zaten şekillendiriyoruz evi yani.
Şimdi iki tane sandık var. Sandık odayı çakıyor. Of, merdivenin güzelliğine bak. Sandık odasımız buramız. Orada daha önce böyle bir ev yapmadım yani. Şu an tamamen götümden ne varsa uyduruyorum, yalan yok. Bu arada arada yanlış küfür edersem hakkınızı helal edin. Ağzımdan kaçıyor. otuz altıdan deriyi ben nasıl topladım daha demin? Ha, beş tane şeyimiz var. Ne oluyor? Benim niye uykum var ya? Şundan ikisini de yap. Bir demir kazma garanti lazım. Hem başarılı aldık. Ondan sonra buradaki golemi de öldüreceğim. Ee, şey alacağız. Kova yapacağız. Bu da kalacak. Şimdi yavaş yavaş madene girme düzeni hazırlıyorum kendimize. Hem siz de sıkılmayın, izleyin diye. Bunu alıyorum. At, at. Tamam, bence böyle gidebiliriz. Şurada dur. Yani madene değil. Önce bir buralara bir lootlayacağız. Loot. Bu oyun niye kasıyor? Delireceğim valla. Bak şimdi. Oyundaki en önemli şey, köylüleri güzel bir yere hapsetmeniz lazım. Ya da hapsetmeyin, köyü surla çeviriyorsunuz. Bu size kalmış. Ben hapsedeceğim. Cani falan demeyin lütfen. <laughs> Şimdi bunları kazacağım. Odunları kazdıktan sonra bir tane barınak yapacaksınız. Düz kare yuvarlak barınak yani. Bunu herkes biliyordur diye düşünüyorum da yine de söylüyorum. Ne olur ne olmaz. Şimdi kar yetmeyecek ama kaba taslak yapalım. Köyün ortası lazım bana. Burası. Şimdi demir golem burada. Oyun drop yiyor mu ya? Ben hissetmiyorum şu an. <gasps> Oh. Buradan çıkar diye dört blok yaptım da çıkmadı. Ben şimdi bir kova yapacağım. Şöyle beş tane çıktı o. Kova. Bak bir tane bu kalkan net. Şu an şey gerek. Kova net. üç tane kalsın. Hatta üç tane de balta net. <laughs> Net değil. Yaptık. Şimdi şuraya bak, tam ortası burası. Çamlı olan yer ve çeşme de olabilir ya da olmuyor da bazen. Böyle bir yer varsa bunu ortasıdır. Anlarsınız zaten ortası oldu. Belli oluyor. Bunların hepsini kazın. Hani yer açın buraya full.
Tamamdır. Şu an orayı kazmayacağım. Şu ortası. Buradan açtınız. Burası köşesi olduğu için köşedeki bloğu kıracaksın. Burası da blok ötesi. Devam. Normalde burada taş olacaktı bu arada. Bunu iki katman yaparsam yukarı. Bu arada bunu sonradan geliştireceğiz yani. Böyle olursa zaten zombiler bile girer yani. Şöyle yaptık. Sonra şöyle üç tane ekliyoruz. Büyüklüğünüze bağlı bu arada. Normalde iki tane oluyor. Ben ortasına göre yaptım. Şu anda buraya üç tane ekliyoruz. Şimdi köydeki bütün, bütün ama hepsini kırıyorsunuz yataklarını. Bir tane bile kalırsa hani belki orayı toplaşırlar. Kendimkini de kıracağım bu arada. Hatta şimdiden kırayım. Çünkü bizim önüne, önüne de toplaşıyorlar. Biz hepsini oraya toplamamız lazım. Köylüleri kölelik gibi yani. Bildiğiniz köle yapıyorsunuz. Tam sayılmayabilir belki ama olsun, köle. Zaten normalde köle. Şuradaki sandığı da direkt kıracağım. Bakmaya gerek yok şu an. İşte buraya da yerleşebilirdik yani biz. Aklıma gelmedi. İyi lan. Köy zenginmiş ha. Fakir bir köy değilmiş. Oyunu kastırıyor bir şey ya. Bir saniye. Yaptım herhalde. Vallahi düzeldi gibi. Yine kasarsa yine bakacağım. O grafikleri biraz azaltmış <laughs> olabilirim sanki. Kır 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 kır. Aldık ya. Neyse. Başka ev yok gibi. Yok, oyun kasıyor ya. Bence gayet güzel oldu. <laughs> Vallahi bir şeyler yaptım sanki düzeldi gibiydi, bakayım. Şu an vallahi güzel. Şimdi ben vuracağım. Biraz tuhaf hissettirebilir bu arada oyun. Yalan yok şimdi. Bir şeyler değiştirdim. Bana da garip geliyor çünkü şu an. Ama hiçbir şey değiştirmedim oyunun bakış açısıyla ilgili. Eee attık elinciyi. Aa. Aa. O. Tek şu kaldı herhalde. Altı yoksa. Tek o kaldı. Ya bu nasıl lav ya?
Aslında büyük ihtimalle anladım texture pack'in hangisi olduğunu da bunu değiştirsem her şey gidiyor. Yani bunların hepsi gidiyor. Geldim. Şimdi şunu alıp yatmam lazım. Almadan önce yatayım. Oo. Oo yatmayacağız, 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 yatmayacağız. İki yatmadım. Dur dur hızlısından. At kitabı. Bir tane kitabı götümüze sokmayacağız. Ayıp söylemesi. Of. Yabancı Yusuf de ama ben Türk. Şu, şu anda şunu alma. Orta tuş. Ben bile bunu çok sonra öğrendim. Kaç yıldır Minecraft oynuyorum. Bir tanesini alacağız. Yarın ha. Gelen var mı? Ona göre ben de yatacağım. Oğlum beş tane köylü mü var burada? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, ya uyu. Tatlı rüyalar. Rüyalar hop yazdık. Sabah olmadan taktiksel. Ah dur lan. Gözüme parmak soktum. Şimdi bunu da buraya getirmemiz lazım. Nasıl getireceğiz? Çok basit. Gelmiyor. Yeter. Gelmiyor galiba. Ya bütün görevlerinizi kırayım illa bak. Beni sinir etme. Hoppa. Aldım, bu da gider artık. Şunu da kıralım. İskelet. Opa. Bak. Bir başarım kazanalım. Oğlum ne vurdun lan? Maşallah. Bunu kır. Ona geliyordu herhalde diye hatırlıyorum. O yüzden kırıyorum. Burada bağ evde ne güzelmiş ama. Geldim o. beş mayna beş. O öldü mü? Şimdi tamam. Bir şey yok. Şurada da çam varmış. Bu arada merkez burasıymış ha. Göstereceğim ya burası. Ya çeşme ya bu oluyor diyordum ya. Ya şimdi bu da bu genellikle o ortada oluyordu. Şu an çeşme ortadaymış. Normalde şunu görürseniz de şaşırmayın, onu da kırın. Çünkü ben hep onu gördüm. İlk kez böyle çeşme gördüm. Diyorum şaşırdım.
Ama olsun. Çok da bir fark yok. Şimdi yapacağım şey, buraya bir tane çan koydunuz ya. O kalacak sizde çünkü yani ne bileyim baskı falan olunca orayı tıklatacaksınız. Sonra da bunların içine koymayacaksınız. Dışına. Şuraya koyacaksınız. Zil çaldığınız zaman çıksın öyle. O kadar yeter olması biraz hata ama olsun. Zararı yok yani. Şimdi madene ineceğim dediğim gibi. İnmeden önce böyle bir kask mask yapmak istiyorum. Yalan yok. O yüzden bir kaskla başlayalım dedik. Korunak. Ondan sonra iki tane şey aldık. Ver bunları erit. Lan. Lan. Ha. Erisinler. Erisinler. Pişsinler. Buradan da koyalım itemleri. Şimdi gereksiz olan her şeyi koyacağım. Şundan taş var mı? Şöyle var. Tamam ya. Okey gibi. Tamam, bu açıldı artık. Ver şunları. Tamam. Şu an mükemmeliz. Hatta yemek sorunumuz artık yok. Hepsini ekmeğe çevirsek sıkıntı olmuyor diye hatırlıyorum. Gerekçe yerler çok az. Taş baltayı alacaksınız bu arada. Bunu atmayın. Kazmayı da alın. Bunu da alın. Keşke main miner indirseydim. Main miner. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Şurada bir yerde ben gördüğüm gibi hatırlıyorum. Bakayım. Ha, burası doğru. Şimdi oyunun en zevkli yerlerine giriyoruz. Yani sağ olsun var ya. Bakıtım sağ olsun. Mesela buradan ölsem öleceğim büyük ihtimalle ama denemek istiyorum. Ya baba biliyor bu işleri be. Ben madene girmeye vaz <laughs> ama vazgeçebilirim. Bu böyle bir... Korktum lan, ne oluyor? Tuhaf hissettim. Küreğin lazım olacağını düşünmüyorum. Şimdi ver bana şunu. Tahtanın yerine. Tahta kırmayı unuttum. Doğru, ben malım. Dur yukarı çıkayım. Bekle, gelme bekle. Tahta kırmadan denize gidilir diyecektim. Ay, mağaraya mı gidilir? Başka mağara yok.
Ya. Bir küçük ucundan. Bir yere gerek yok bu kadar. Yeter mi? Yeter bence. Tek bari. Artık günah benden gitti diyorum. Bir bakacağım nereye doğru gidebileceğime. Bakın şimdi şuradan zombiler geliyor. Buralar çok iskelet dolu. Burada Deep Slate'e gidiyoruz. Sağda boş bu arada. Sağda hiç mob yok. E, şey de var. Gidelim bakayım. Harikasın. Ben şimdiden vazgeçtim galiba. Bekliyorum ama bu ne? <gasps> Ah! Ah! Ya çok iyi başlamıştım. Aman Allah'ım. Görüyorsunuz son halini. Panda dilini çıkarmış bekliyor. Geleceğim oğlum seni almaya. Lö. Ha. Ya böyle bir yer ya ben girmeyecektim. Beni gazladınız. O şu an beni izleyen Ahmet. Görebiliyorum seni. <laughs> Ya buradan gitsem de ne yapacaktım ki zaten. Her türlü ölmüşüm bak. Buradan gittim ben, burada mağara var sanıyorum. Oo, varmış da. Ama oğlum üzüldüm lan. Bu ne? Lavmış. Cidden üzüldüm ha. Ama bu arada ne yalan söyleyeyim. Böyle boktan bir seed daha önce görmedim. Yani normal seedlerde end portalı olan. <laughs> Neyse arkadaşlar. O zaman diyecek bir şeyim yok. Videomuza için teşekkür ederim. Öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.